Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El Kayyum Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Her şey kendisiyle kaim olan, her şeyin varlığı kendisine bağlı olan, kainatı idare eden, yarattıklarının işlerini kontrol altında tutup sevk ve idare eden, hiçbir şeye, hiçbir kuvvete, hiçbir şekilde ihtiyaç duymayan, Allah ondan başka tanrı yoktur, diridir, her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır. Ne uykusu gelir ne de uyur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadıkça katında hiçbir kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları O bilir. Onun ilminden hiçbir şeyi dilediği müstesna kimse bilgisi içine sığdıramaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Onları korumak kendisine zor gelmez. O yücedir, mutlak büyüktür. Bakara Suresi iki yüz elli beşinci ayet. Ömürleri, rızıkları, kaderleri takdir edip yöneten, kullarına rahmet edip onları ikame eden, Allah ondan başka asla ilah yoktur. Hay ve kayyumdur. Ali İmran Suresi ikinci ayet. Her daim kıyamda olan, kullarına hayat veren, onların canlılıklarını devam ettiren, yarattıklarına kıyama kalkma gücü veren, hepsini kıyamda tutan, diri ve her şeyin varlığı kendine bağlı olan Allah'ın huzurunda yüzler, başlar hicapla eğilmiştir. Zulmü yüklenmiş olan ise hüsrana uğramıştır. Taha Suresi yüz on birinci ayet. Allah'ın isimleri olan Kayyum, kendi kendine kayyum olup kimseye muhtaç değildir. Ezeli ve ebedidir. Her şeyin varlık kazanması ve varlığını devam ettirmesi ancak Allah'ın yaratması, maddi manevi ihtiyaçlarını gidermesi ve korumasıyla mümkündür. Yeri gökleri ayakta tutan O'dur. Velhamdülillah.